Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün Revolution'ın yeni koleksiyonu Finding Nemo'yu inceleyeceğiz. Daha doğrusu bir iki tane ürün aldım. İki tane. <laughs> Onları inceleyeceğiz ama en önemlilerini aldım. Önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Revolution'ın yakın zamanda Finding Nemo isimli bir koleksiyonu çıktı. Aslında bir şeylerini denemeyi pek gönüllü değildim. Çünkü son zamanlarda çok fazla alışveriş yaptım. Çok fazla yeni ürün aldım. Çok fazla koleksiyon denedim ama çok yazan oldu. Çok dedim üç. <laughs> Benim için yeterli. Neyse, o yüzden iki tane ürününü aldık. Bugün onları deneyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Finding Nemo. Likit allıklarından Nemo olan. İki çeşit likit allığı var. Nemo ve Dory. Bu arada yakın zamanda Finding Nemo, Kayıp Balık Nemo'yu izlemeye başladım. Ama buradaki işte isimleri falan anlayayım diye altyazı olarak izledim. Ben önceden izlediğimde çünkü dublajlı izlemiştim. Orada tam anlaşılmıyor. Neyse, bu Nemo olan allık. Yalnız önce neyden bahsetmek istiyorum? Bu ojeler nedir Allah aşkınıza? Aşırı neon. Bu hangi oje? Bir dakika. Heh. Bu ne biliyor musunuz? Golden Rose'un BİM'e gelen ojelerinden. bir Ağustos'ta gelen ürünlerden. Prestige Nail Lacquer falan. üç yüz üç numara. Bir şey söyleyeyim mi? Tam olarak bence Kayıp Balık Nemo yani. Böyle gözüküyordur bu parlaklıkta. Bayağı neon. Ama şimdi sürdüm. Ne kadar kalıcı bilmiyorum. Gene de çok hoşuma gitti. Sürümü de çok çok rahat. Bayağı güzel. Biz devam edelim. Şimdi bu saçma sapan bir şey yaptım. Unuttum ben allık deneyeceğimi ve allık sürdüm. Aa, tırnağım bozuldu. Neyse. Ama olsun. Benim cildim kaldırır. Bendeki bu Nemo olan koyu renkli olan. Dory birazcık daha açık renkli. Şöyle size swatch'unu göstereyim. Şahane bir renk. Bence çok güzel görünüyor. Özellikle benim gibi biraz esmer tenliyseniz çok az uyguladım ama gördüğünüz gibi böyle koyu pembe ama böyle şey bir koyu pembe, hani ee, sakin mi diyeyim? Evet, yani hani sakin, yani mesela bu Show by Pastel'in Show Your Joy elli beş numarası da koyu pembe ama bu daha böyle canlı bir pembe. Bu öyle değil. Daha böyle gül kurusu gibi. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi dağıtması bana çok çok kolay geldi. Oldukça likit bir allık. Eğer elinizde şeyin krem allıkları varsa, Beaulis'in var ya krem allıkları böyle tüpün içerisinde. Onun yapısına oldukça benzediğini söyleyebilirim. Bu bana birazcık daha kalıcı gibi geldi. Daha pigmentli gibi geldi. Dolayısıyla çok az ürün uygulayarak bayağı bir böyle bir allık allık görünebiliyorsunuz. Benim gibi koyu tenli biriyseniz bile. Ben biraz fazla uyguladım. O ayrı. <laughs> Neyse, olan oldu kalsın, biz artık far paletine gelelim. <laughs> Bir sürü far paleti vardı. Aslında aşırı renkli far paletleri de vardı ki ben kendimden onları almayı mı beklerdim yani. Ama bunu aldım. Niye? Çünkü baksanıza deniz gözlüğü şeklinde palet. <laughs> Çok tatlı. Ya ayrıca da zaten çok fazla renkli farım vardı. Ama daha çok deniz gözlüğü şeklinde olduğu için. Çok güzel yapmışlar paketlemeleri. Burada mesela arkasında da böyle bir kağıt var. Ya kabı falan çok güzel. Bunu galiba atmayacağım. Normalde ben saklamam ama pek. Şöyle bir renk hikayesi var. Bu arada bayağı şöyle tırnağımla göstereyim. Ufaklar yani. Hani sitede görünce ben daha büyük gibi düşünmüştüm ama panlar küçük. Gördüğünüz gibi gayet de günlük kullanıma uygun ama aynı zamanda gece makyajları da yapabileceğiniz bence çok başarılı bir renk hikayesi olmuş. Çünkü öyle her far paletinin renk hikayesi değil. Yani ben işte günlük tonlardaki birkaç tane palet için bunu söyleyebiliyorum. Bu da o paletlerden bir tanesi. Böyle günlük makyaj yapabileceğim renk hikayelerinin içerisinde böyle tamam günlük makyaj okey o da yapılabilsin ama aynı zamanda hem birbiriyle çok alakası olmayan hem de böyle patlayan renklerin içerisinde olması bir palette beni acayip çekiyor. O yüzden aslında bunu almak istedim. Yoksa bana kalırsa bütün renk hikayeleri, bu koleksiyondaki bütün far paletlerinin renk hikayeleri gayet başarılı. Büyük olan renkli palet mesela çok güzel görünüyor. Küçük olanlardan o mavili olana bayıldım yani özellikle. Renkli bir böyle daha canlı renkleri olan değil de diğeri çok güzel görünüyordu. Ama dedim ki bunu deneyelim. Doğa dedim her şeyi alıp alıp durma. Ya bunun sonu yok yani. Eğer en son Haziran alışverişi videomu seyrettiyseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Durduramıyorum kendimi. Neyse böyle bir renk hikayemiz var. Tabii ki de bunu bugün sizinle birlikte swatchlayacağız ama renk hikayesine baktığım zaman ben hani şey görmüyorum. Yani bütün renklerin her bir rengi ben ayrı ayrı kullanmak e, zorunda değilim. Ya tabii ki zorunda değilim de. <laughs> Yani size daha iyi paleti iyi yorumlayabilmek için yapmama gerek yok. O yüzden bir makyaj yapacağız bugün. Böyle bir bütün olarak gözüksün istiyorum yani. İşte bir gözüme farklı bir gözüme farklı değil. Elimden geldiğince fazla renk kullanmaya baş çalışırım. Anladınız orayı. O zaman swatchlayalım.
Evet, her zaman olduğu gibi swatchları sığdıramadım ama gayet güzel swatchlandıklarını söyleyebilirim. Işıltılılar şahane görünüyor. Zaten far paletin içerisinde çok az mat var. beş tane mat var. Bir de şunlar mesela. Şu ikisi Bruce, mister Ray falan mat ama içine ışıltılı konmuş matlar. Hani oluyor ya öyle. Normalde o far formülasyonunu çok az uygun fiyatlı marka iyi yapabiliyor. O yüzden bunlardan en azından bir tanesini kullanalım ki nasılmış görelim. Şöyle bir kez daha göstereyim. Gerçekten şahane görünüyorlar. Nasıl bir makyaj yapsak yine? Şöyle yapalım. Biraz fazla renk kullanmış olalım diye. Madem bir tane makyaj yapacağım. Bari üstünü farklı, altını farklı renk yapayım da keyfimiz <laughs> yerine gelsin. Önce dudaklarımı yapacağım ki bütün video boyunca böyle şey dudak dolaşmayayım. Çünkü kendi videolarımda hep bunu gözlemledim. Bu arada Revolution'ın gene bu Chauffeur isimli ünlü bir ruju var. Onun kalemini de aldım. Bu siparişimle birlikte, bu far paleti siparişimle birlikte. Allığı önceden almıştım. Far paletini sonradan sipariş ettim. Benim şeyim vardı, puanım vardı. iki yüz puanım falan vardı. Öyle aldığım için bana bedavaya gelmiş oldu aslında far paleti bir nevi. Normalde fiyatı, indirimli fiyatı yüz doksan dokuz doksan. Yani iki yüz T L. Bence yani kaç tane var? on beş mi? iki, dört, altı kaç? on altı. on altı tane far olan bir palet için şu dönemde hiç fena bir fiyat değil. Tabii ki performansını gördükten sonra yapacağız bu değerlendirmeyi. Neyse, şu dudak kalemini bir deneyelim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın şu yan tarafa swatchladım. Bu aynı zamanda şeye, Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'una muadil gösteriliyor. Beraber onları karşılaştırarak da deneriz. Evet, her ne kadar rengi çok güzel ve sürümü çok kolay olsa da biraz fazla yumuşak. Yani renklerini direkt böyle yan yana e, karşılaştıramıyor olsam da Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk dudak kalemiyle yapı olarak karşılaştırmam gerekirse her ikisi de çok yumuşaklar. Sürüm açısından o açıdan hatta benziyorlar. Böyle ikisi de kayıp gidiyor. Ama o Charlotte Tilbury'nin tokluğu bunda yok. Onun kadar pigmentli değil. Dolayısıyla boşluk bırakarak boyuyor. Ama gene de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Onun kadar pigmentli olmadığı için onun kadar rahat bir şekilde böyle taşırarak dudaklarınızın çevresine güzel şekil vererek çizemiyorsunuz. Gene de fiyatına göre bayağı iyi. Çok güzelmiş. Bu Finding Nemo koleksiyonunun glossları da vardı. Dudak yağı mı ya da onlar? Bilmiyorum. Neyse yani dudak ürünleri de vardı. Bir tek şeffaf olanı ben stokta gördüm aldığım zaman. Onu da almak istemedim. O yüzden hala satışta olan Fortnite koleksiyonunun gloss'unu kullanacağız. Bendeki Supply e, ne? Lamalı olan.
Bunun adı mesela bu işte. Aşağıya linklerim kullandığım ürünlerin hepsini zaten. O yüzden sorun yok. Böyle bir lila. Daha önce denemiştik bunu. Fortnite koleksiyonunu incelediğimiz videoda. Böyle lilamsı saçma sapan bir gloss. Ben çok beğendim. Benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle böyle gloss düşkünü bir insansanız öyle bir şey var çünkü. Gloss düşkünü olmak diye bir şey var yani. Bir bakın, çok hoş yani. Çok değişik. Artık gelelim. <laughs> Evet, nasıl yapalım? Hmm. Şimdi öncelikle şuradaki Remember isimli rengi alacağım. Böyle mercan, inanılmaz güzel görünen bir renk. Onu gözümün dış kısımlarına V olarak geçeceğim. O bizim işte en koyu rengimiz olacak. Aa yok, pardon. Şunu da denemek istiyordum. Bu bizim en koyu rengimiz olacak. Ben şimdi bu mercan rengini alıyorum. Bunu gözümün dış kısımlarına uyguluyorum. Sonra duruma bakacağız. Evet, tek katta bile rengini gayet güzel verdi ama ben birazcık daha canlı gözüksün diye düşünerek biraz daha üzerinden geçiyorum. Gayet güzel, gayet güzel. Gerçekten çok çabuk karıştılar. Hiç uğraştırmadılar beni. Rengi şahane verdi. Çok başarılı, çok başarılı. Gerçekten. Sadece şu renkten net olarak söylüyorum, bu far paleti fiyatını hak ediyor. Net. O kadar az uğraştım ki bunu elde edebilmek için. Bu yani hakikaten çok yüksek seviye bir far olmuş. Yüksek seviye far ne demekse. <laughs> Şöyle demek istiyorum, hani ben bu değerlendirmeyi şu anda bunu beğenmemi uygun fiyatlı bir far paleti düş, olduğunu düşünerek yapmıyorum. Genel olarak çok başarılı bir far formülasyonu var bu renkte. Net. Şuradaki mister Ray isimli rengi alıyorum. Bu dediğim gibi bu aslında mat olan ama içine sim konulmuş far formülasyonu. Şu açıdan içindeki simler genellikle kendi başlarına hareket ederler. Siz de sürdüğünüz mat farla kala kalırsınız. Bu da öyle mi? Onu merak ettiğim için birazcık gözümün dış kısımları, şu kısımları çok hafifçe koyultacağım. Evet, bu renk özelinde hemen hemen öyle olduğunu söyleyebilirim. Yani ışıltılar çok fazla belli olmuyor. Bayağı mat far sürmüşüm gibi oldu. Ama bunun ışıltılarıyla mesela bununki bir değil. Zaten oradan da anlıyorsunuz. Bu çok daha büyük ve daha sık e, simli. O yüzden o daha farklı görünebilir aslında. Olmadı onu da şöyle kirpik diplerimize geçeriz. Hmm, Şuradaki kırk iki numaralı rengi parmağımla alıyorum. Göz kapaklarımın hemen hemen her tarafına mı? Bilmiyorum, bir başlayayım. <laughs> Bakarım. Yok, orta kısımlarını süreceğim ki bir renk daha görelim. <gasps> Çok güzel ya. Çok güzel. Bayağı güzel ve yumuşacık. O kadar güzel uygulandı ki anlatamam size. Çok beğendim. Her ne kadar hafif böyle folyomsu farlar olsalar da gerçekten bayıldım. Ve renkler birbirleriyle inanılmaz iyi anlaştı. Ama bu beklenen bir şey tabii. Çünkü birbirlerine çok yakın renkler. Neyse, şu orta tarafı boş bırak, iç kısmı boş bıraktım ki oraya da başka bir far uygulayalım ve onu fırçayla uygulayalım. Böylelikle fırçayla uygulanması da nasıl onu da görmüş olalım. Çünkü herkes eliyle uygulamak yani sevmiyor olabilir. Ee, aslında şu renk de çok güzel görünüyor ama şuradaki pembeyi denemek istiyorum. Aynen, evet, bunu alacağım. Şunu aldım birazcık fırçama. Şöyle kısa iç kısımlara geçiyorum. Of ya, çok güzeller ya. Çok başarılı, görüyor musunuz? Hiçbir keskin çizgi yok. Şahane bütünleşti farlar birbirleriyle ve kalın yapılı olmalarına rağmen hiç bu kadar iyi performans beklemiyordum. İnanılmaz hoşuma gitti. Çok beğendim. Çok beğendim. Göz altlarımı da böyle biraz yeşilli yapabiliriz diye düşündüm. Şu rengi de çok merak ediyorum. Keep Swimming rengi. Keep swimming, keep swimming. Neyse. <laughs> İzleyin, çok eğlenceli. O zaman önce şuradaki skirt rengini alalım. O kaplumbağanın, zaten onun rengi. Kaplumbağanın ismiydi. Üzerinde de kabarcıklar var. Ya bu arada far paletini onu bahsetmedim. İşte burada görüyorsunuz değil mi bu kabartmaları falan. Çok tatlılar. Yani tabii ki çok uzun süre kalmayacak bunlar. Hatta gittiler bile ama olsun. Bunu böyle alıyorum. Şöyle dış kısımlara ya da neyse her tarafına süreyim. Üzerine ışıltılı geçeriz. Gayet güzel görünüyor. Pigmentasyonu da başarılı. Sevdim yani. Şimdi şuradaki Keep Swimming rengini alıyorum. We keep swimming, we keep swimming, swimming, swimming. Onu da gözümün iç kısımlarına şöyle uyguluyorum. Harika bir zeytin yeşili, çok hoş. Daha sonra şuradaki ups, Exit Buddy isimli rengi alıyorum. Bunu da göz içlerime uygulayacağım. Çok güzel böyle limon yeşilimsi. Bayağı güzel görünüyor.
Uh! Harika gözüküyor ya. İçine sürdüğüm renge bayıldım. Bayıldım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biraz buralarım hafif böyle karışık kuruşuk görünüyor. Oraları toparlamak istiyorum. O yüzden bir karıştırma fırçası alacağım. Soho N Y C'nin V yedi yüz altı numaralı bu karıştırma fırçasını alacağım. Benimki biraz pis. Şuradaki pembe rengi alıyorum. Şunu. Squishy rengini. Onunla şöyle çevresini birazcık hafifçe karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi iyice böyle kaş altlarıma kadar çıktım. Bazılarını sevmiyorum, ben çok seviyorum öyle. <laughs> Böyle allığı da hatta arttırabilirim buna uygun olarak. Uh. Son olarak şuradaki I Speak Whale isimli rengi alıyorum. Onu da kaş altlarımı hafifçe geçiyorum. Şimdi farla işimi bitirdim. O zaman ben bir göz kalemi, maskara falan filan o işleri halledip geleyim. Ha! Makyajımı bitirdim ve geldim. Bu siyahı deneyeceğiz demiştik ya ve denemedik. O yüzden ondan birazcık alıp kirpik diplerime mi geçeyim? Evet geçeyim. Zaten maskara bulaştırdım. Ama böyle de aslında bu renk tam olarak anlaşılmaz. Ama olsun. Çok ince bir tabaka halinde kirpik diplerime böyle ince bir fırçayla geçiyorum. Evet, bunun simleri de bu şekilde uyguladığımda çok fazla gözükmedi ama ayrıca uygulamak lazım. Neyse, geçiyoruz. O zaman yorumlara geçebiliriz. Öncelikle allıkla ilgili, zaten aslında allıkla ilgili biraz konuştum. Ben allığı çok beğendim. Gerçekten çok güzel dağıtılıyor. Yumuşacık bir allık. Nerede ya? Heh. Çok hoşuma gitti. Özellikle bu rengi ben çok beğendim ama daha açık tenliyseniz öbür rengin de çok güzel olacağını düşünüyorum. Tam böyle yazlık, hakikaten böyle e, güneş tarafından öpülmüş, Kissed by the Sun etkisi yaratan, şahane kalıcılığı da olan çok başarılı bir allık olmuş. Özellikle Nemo'yu seviyorsanız bence bakabilirsiniz. Far paletine gelecek olursak, far paletini ben çok beğendim. Bu kadar beğenmeyi asla beklemiyordum. Gerçekten böyle çok, yani tamam Revolution yani güzel olur diye düşünüyordum ama bu kadar beğeneceğimi beklemiyordum. Yani hakikaten çok hoşuma gitti. Yani böyle hani kullanmak için sabırsızlanacağım bir far paleti. Ben normalde gerçekten böyle siz hani yorumlara fazla yazdınız hani dene falan diye. Bir tanesini denemek istiyorum. Bu da işte deniz gözlüğü şeklinde. O yüzden <laughs> bunu deneyeyim falan diye düşünerek almıştım. Hani çok ay çok iyidir ben bununla makyaj yapmak istiyorum dememiştim. Ama çok hoşuma gitti. Matları tamam ga- gayet güzel, pigmentliler, kolay karıştırılıyorlar, yumuşaklar. Ama asıl ışıltılı farları, bu kullandığım ışıltılar, bu işte kırk iki, Keep Swimming, Just Keep Swimming, Just Keep Swimming, Swimming, Swimming. <laughs> İzleyin ya, o kadar güzel bir film ki. Neyse, onların hepsini çok beğendim. Buradaki işte bu ışıltı konmuş matlar, şu ikisi. Ya şöyle kötü değiller ama mat gibiler, hani ışıltılı mat gibi değiller. Yani hani böyle bakıyorum mükemmel mi değil ama şöyle bir şey var ki mesela buradaki kırk iki ya da bu Keep Swimming, we keep swimming, we keep swimming, swimming. Buradaki Keep Swimming rengi, işte kullandığımız şu iki renk falan, bunlar daha büyük tanecikleri olan ışıltılılar ve bu ışıltılılar birazcık daha böyle dökülme, daha böyle crumbly, böyle parça parça ayrılma eğilimi gösteren farlar normalde. Bunlar öyle değil. Aynı şekilde mesela fırça, hem parmağımla uyguladım hem fırçayla uyguladım. Ona rağmen fırçayla uyguladığımda, parmağımla uyguladığımda da çok fazla dökülme yapmadılar. Birbirleriyle inanılmaz iyi anlaşıyorlar. Evet, matların birazcık tozutması var ama onun dışında ben çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Birazcık daha ince taneli ışıltılar. Mesela buradaki I Speak Veil kaş altlarında olan bu renk de zaten o da biraz tozutuyor. Evet ama gerçekten uygulaması çok çok rahat, şahane görünen, hakikaten fiyatını sonuna kadar hak eden bir far paleti olmuş. Kesinlikle ben çok beğendim. Özellikle Finding Nemo'yu, Kayıp Balık Nemo'yu seviyorsanız bence bir göz atın. Çok tatlı olmuş. Böyle bu arada gözümün iç kısımlarına, göz içlerime Essence'ın bu Olive You isimli asansörlü göz kalemini uyguladım. Böylelikle de yosunlu taşın üzerindeki o mercan şeyi verdim. Parmağı. <laughs> Tabii. Ya neyse, sonuç olarak ben çok beğendim. Buradaki işte o ışıltı katılmış matlar gerçekten mat gibi görünüyorlar. Işıltılı mat gibi değil ama bunu mesela parmağımla uygulasam eminim ki ışıltıları gözükecektir. Böyle. Çok beğendim. <laughs> Ve bitirdim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.